Bir şehrin sokaklarında yankılanan büyük bir fikir. Cumhuriyet'in kalp atışı. Şimdi bu tarih ve vizyon dolu hikaye yeniden canlanıyor. İzmit, müjdeler kenti olmaya devam ediyor. Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ilk ve tek basın toplantısının yüz ikinci yılına özel, Nebil Özgentürk önderliğinde ve Umur Talu Genel Koordinatörlüğünde hazırlanan, ünlü tarihçi İlber Ortaylı'nın da yer alacağı Cumhuriyet'in İlk Durağı İzmit Belgesel Gala Programı on altı Ocak Perşembe saat on altı otuzda Yunus Emre Kültür Merkezi'nde.